Sultan dördüncü Mehmed Han Osmanlı sultanlarının on dokuzuncusu, İslam halifelerinin seksen dördüncüsüdür. Babası Sultan İbrahim Han olup annesi Hatice Turhan Sultan'dır. iki Ocak bin altı yüz kırk ikide İstanbul'da doğdu. Doğumuna çok sevinilip donanma şenlikleri yapıldı. Şehzadeliğinde İmam-ı Şami Yusuf Efendi, Şami Hüseyin Efendi ve diğer kıymetli hocalardan ders alarak yetiştirilmeye başlandı. Tahsil, terbiye ve talimini sultan olduktan sonra da devam ettirdi. Avrupa devletleri ile muharebeler yirmi altı Ocak bin altı yüz doksan dokuz tarihinde imzalanan Karlofça Antlaşması'na kadar devam etti. Antlaşmadan on iki yıl önce sekiz Kasım bin altı yüz seksen yedi tarihinde dördüncü Mehmed Han tahttan indirilmişti. otuz dokuz yıl Osmanlı Sultanlığı yapan dördüncü Mehmed Han, altı Ocak bin altı yüz doksan üç tarihinde vefatına kadar Edirne'de oturdu. Vefat edince İstanbul'a getirildi ve yeni cami yanındaki annesi Turhan Valide Sultan'ın türbesine defnedildi. Osmanlı Devleti'nde Kanuni Sultan Süleyman Han'dan sonra en fazla tahtta kalan padişah dördüncü Mehmed Han'dır. Yaratılışı icabı mutedil, kadirşinas, vefakar olup verdiği söze sadık bir şahsiyete sahipti. Ava, edebiyata, tarihe merakı olup sohbet dinlemeyi severdi. Dindardı. Beş vakit namazını cemaatle kılardı. İçkiyi ve imalatını yasakladı. Dine sonradan karıştırılan bütün hususların kaldırılması için uğraştı. Kahvehaneleri kapattırıp oyuncu ve çalgıcıları İstanbul'dan uzaklaştırdı. Sadrazamlığı Köprülü ailesine verip idarede serbest bıraktı. Kendisi de savaşlardan zaman kaldıkça çok sevdiği sürek avlarına devam etti. Ava merakından dolayı avcı lakabı verildi. Zamanında Osmanlı Devleti en geniş hudutlarına kavuşarak dünya siyasetinde faal rol oynadı.